Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarı zamanlayıcı ile kapatmayı göstereceğim. Bunun için basit bir program yazdım. iki üç satırlık bir kod falan parçacığını bir bat dosyasına birleştirdim. Hani bazen belli bir indirme falan yaparken ben genelde geceleri indirme yapıyorum. O saatlerde de hani uyuyorum, bilgisayar diyorum ki işte iki saat sonra kapansın. Çünkü uyku moduna falan geçtiğinde o bilgisayarı tüketiyor. Yani işlemci, RAM, pil olarak e, yine sistem açık, sadece ekran kapalı. Bunun için bilgisayarın kapatması e, daha e, verimli ve daha tasarruflu olur. Çünkü bilgisayar zarar görüyor ne kadar çalıştıkça. Bunun için zamanlayıcıyla kapatmayı e, şey yaptım, kodladım. Kendi özelliği yok yani burada hani giriyoruz, yok böyle bir şey. Onun için şöyle bir şey yaptık. Zamanlayıcıyla kapatma uygulaması. Hemen uygulamamıza girelim. Nasıl çalıştığına bakalım. Evet. Burada işte zaman birimi seçiyor. İsterseniz dakika, saat veya daha önce yaptığınız bir şeyi iptal etmek için de bir kod yazdım. Mesela saat yapalım. Evet. Şuraya kaç saat olsun mesela? Bir saat olsun. Evet, şurada böyle bir bildirim geliyor. altmış dakika içinde kapatılacak falan. Peki biz iptal etmek istersek ne yapacağız? Tekrar programımızı giriş yapalım. Bunun için de kapatma iptal için üç düğmesine basıp enterliyoruz. Gördüğünüz gibi yine bildirim geldi. Oturum kapatma iptal edildi. Bu şekilde çok basit bir şekilde bilgisayarı zamanlayıcıyla kapatabiliriz. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.